Ali Karahasanoğlu. Çocuklar park bekliyordu, onlara çukurda boğulmak hazırlanmış. 3 konu. Ekrem İmamoğlu'nun Hamas için terör örgütü demesi, İBB görevlilerinin kazdığı Menekşe Parkı'ndaki çukurda biriken suda 5 yaşındaki Eda Nur'un boğularak ölmesi, İstanbul'dakiler de dahil olmak üzere birçok CHP'li belediyenin sosyal tesislerinde alkollü içeceklerin bulunması. Bunlar haber mi? Haberin de kralı. Aktüellikse aktüellik, kamu yararı taşımasıysa fazlasıyla taşıyor. Hem haber verme hakkı hem de haber verme görevi açısından her bir medya kuruluşunun okurlarına aktarması gereken 3 önemli haber. Teste tabi tutacağımız gazetelerse hemen her gün tepemizde basın özgürlüğü bozası pişiren Cumhuriyet Gazetesi. Haftada bir gazetecilik ödülüne boğulan Sözcü Gazetesi. Kalan bir ödül varsa layık görülen Karar Gazetesi. İlk üç gazeteye ve onların desteklediklerine toz kondurmadan, alnı secdeli Cumhurbaşkanına hakaret üzerine hakareti kendine iş edinen Milli Gazete ve emekten yana olduğunu söyleyen, ezilenlerden yana tavır aldığını öne süren Bir Gün Gazetesi'yle Said Nursi istismarı yapan Yeni Asya Gazetesi. Cumhuriyet'te Ekrem İmamoğlu aleyhine bir haber çıkar mı ki Hamas terör örgütüdür şeklinde sarf ettiği iftira içerikli ve seçmen nezdinde itibarını sarsacak açıklama da çıksın? Sözcü hakeza, işin ilginci Türkiye İsrail'le ticaret yapıyor diyerek ortalığı toz duman eden Karar Gazetesi de, Filistinlilerin topraklarını savunan Hamas'a terör örgütü suçlaması yapılmasında birdenbire derin bir sessizliğe bürünmüş. Ne manşetinde, ne sürmanşetinde, ne de birinci sayfasında Ekrem İmamoğlu'nun o vicdansız karalamalarıyla ilgili tek satır haber yapmamışlar. Ya Milli Gazete, tüm iyi niyetli yorumlarımızı artık tarihin tozlu raflarına bıraktıracak şekilde Hamas için o ahlaksız açıklamanın yapılmasına tek satır eleştirel bir haber girilmemiş. Bırakın eleştiriyi, küçük bir sitemde bile bulunulmamış. O zaman ben sizin İsrail'le ticaret niye kesilmiyor söyleminizde samimiyetinize nasıl inanacağım? Milli Gazete bile Ekrem İmamoğlu'nun Hamas'a yönelik o iğrenç nitelemesine sessiz kalıyorsa, bu dakikadan sonra Bir Gün ve Yeni Asya'dan biz daha ne bekleyebiliriz ki? Birdenbire düşman gibi görünen bu iki gazete ne güzel de birleşmişler. İkisi de Ekrem abimize laf yok noktasında buluşmuşlar. Bir günde Yeni Asya'da biri diğerine ateist dinsiz derken diğeri berikine tarikatçı İngiliz muhibbi derken aynı noktada buluşmuşlar. Hamas'a terör örgütü denilmesini görmezden gelmişler. Bir başka önemli haber. İBB görevlilerinin kazdığı çukurda biriken suda boğulan 5 yaşındaki kızımızla ilgili olarak da belirttiğimiz gazeteler birinci sayfalarından haberi görmemişler. Hani nerede basın özgürlüğü, nerede halkın haber alma hakkı?
5 yaşındaki bir kız çocuğu belediye çalışanlarının ihmali neticesinde can veriyor. Antalya'da teleferik kazasını görmeyenler, üstünü örtmeye çalışanlar, "Aa, niye CHP'li başkanı suçluyorsunuz ki? Teleferik 2017 yılında AK Partili belediye başkanı tarafından hizmete alınmış" diyerek 7 yıldır sorunsuz çalışan tesiste şimdi bakım yapılmadığı için yaşanan kazayı yıllar önceki belediye başkanına yıkmaya çalışanlar, Beşiktaş'ta denetimini yapmadıkları gece kulübünde çıkan yangında 29 işçinin vefat etmesini olağan günlük kaza gibi göstermeye kalkışanlar, biraz daralınca gece kulübünün ruhsatı 1987 yılında verilmiş diyerek yine aynı taktiği hayata geçirip kendilerinden önceki belediye başkanlarını sorumlu gibi göstermeye çalışanlar, şimdi İBB görevlilerinin resmen cinayet işler gibi kazıp güvenlik önlemi almadan bıraktıkları 135 santim derinliğindeki çukurda vefat eden 5 yaşındaki kızımız için de 3 maymunu oynamayı tercih ediyorlar. CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu seçim öncesinde çocuklara park sözü verirken şimdi geldiğimiz noktada çocuklarımızı parkların yanı başında kazılan çukurlarda boğuyoruz ve medyamız bu rezaleti görmezden geliyor. Bir başka aktüel konu, alkollü içeceklerin sosyal tesislerde hizmet gibi sunulmasına CHP'yi iktidara taşımak isteyen medya organları şimdi ayrışırlar diye düşüneceksiniz ama yanılıyorsunuz. Cumhuriyet Gazetesi alkollü içecek verilmesinden yana olduğu için bunda bir beis görmemiştir. Eleştirmesine de gerek yok. Sözcü Gazetesi ve Bir Gün Gazetesi de aynı kafada. Hatta biraz zorlarsanız sosyal tesislerde alkol olmaması yasakçılıktır bile diyeceklerdir. Nitekim eski yıllarda bu yönde yayın da yapmışlardır. Ama yanarız yanarız da dindar kimlikleriyle kendilerini tanıtan Karar Gazetesi, Milli Gazete ve Yeni Asya'nın tavrına yanarız. Ne oluyoruz CHP'li belediyeler diyeceklerine, biz bu rezaletler için mi CHP'nin seçilmesi AK Parti'ye göre daha iyidir modunda yayınlar yaptık diye sergilenen tavra itiraz edeceklerine, alkol tüm kötülüklerin anasıdır. Biz ilahiyatçı babalarımızdan, emekli müftü akrabalarımızdan, emekli imam abilerimizden böyle duyduk, böyle işittik. Belediyenin sosyal tesisinde alkol de neyin nesi diyeceklerine, hadi Karar'ın elemanlarından hepsi olmasa da bazıları ara sıra demleniyor olabilirler. Ama Milli Gazete'nin de Yeni Asya'nın da hiçbir çalışanının alkolle arası olmadığından eminim. Ama iki gazeteden de CHP'li belediyelerin sosyal tesislerinde alkollü içecek bulundurulmasına küçücük bir itiraz yok.
Hani sizler AK Parti'yi dindarlık konusunda yeterli görmüyordunuz? Hatta samimi bulmuyordunuz? Eleştiri yağmuruna tutup bunlar dini ilkeleri samimi şekilde hayat rehberi yapmıyorlar diyordunuz. Ki bazı AK Parti içindeki AKP'liler için biz de aynı kanaatimizi somut bazı isimlere yönelik eleştirilerimizle dile getiriyorduk. Ama insaf edin, eleştirdiğiniz, beğenmediğiniz, yerden yere vurduğunuz AK Partili isimlerin yönettiği belediyelerin sosyal tesislerinde alkollü içecek bulundurulmazken, CHP'li belediyelerin sosyal tesislerinde alkollü içecek en vazgeçilmez menü gibi gösteriliyorsa, dindar insanların seçimde CHP'li adaylara verdikleri destek için ciddi bir öz eleştiri yapıp tövbe etmeleri gerekmez mi? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Haşmet Babaoğlu, Uygarlığın Köpek Dişleri. Benim, senin, bizim için Gazze'den daha hayati bir mesele yok. İsrail modern uygarlık masalının düğümlerini birer birer çözüyor ve ipleri dünyanın vicdanlı insanlarının boynuna bağlayıp her gün biraz daha sıkıyor. Sınanıyoruz. Seyirci kalarak yorulma kapasitemiz, gündelik hayatın avutucu yanlarına ne kadar teslim olduğumuz gerçeği, vicdanımızla eylemlerimiz arasındaki bağın zayıflığı, makro boyuttaki çaresizliklerimizle hesaplaşmaya yanaşıp yanaşmadığımız hepsi sınanıyor. Artık ihmal edilmiş soruları sorma zamanı değil mi? Netanyahu ve tayfasının bu kadar güvendiği şey nedir diye başlayabiliriz sorgulamaya. Hayır hayır, hegemon abilerini, yani Amerika ve Batı ülkelerinin koşulsuz İsrail desteğini kastetmiyorum. Esas hikaye global sistem. Bütün devletlerin ayağına geçirilmiş finans prangası nedir mesela? Ta Venedik bankacılarından beri değişmeyen bir düzen mi var yoksa? Gazze'yi savunan devletlerin ve uluslararası kuruluşların mahcup zafiyetlerinin altında çoktan yenilmiş oldukları gerçeği mi yatıyor? Uygarlık denilen şeyin bütün köpek dişleri yerli yerinde de bugüne kadar kendimizi mi aldattık? 2 yıldır her fırsatta yazıyorum. Bir kez daha tekrarlayayım. Global finans sistemini sorgulamayanlar bana gelip eski model bağımsızlık nutukları atmasın. Önce o konudaki tavrını öğrenmek isterim, sonra bağımsız ulus devletler meselesini tartışırız. Bağımsızlık oradan başlar çünkü. Başlayabilirse. Bazı banka reklamları beni insan olarak utandırıyor. Mesela sadece havale ücreti ödemeyeceği için Ankara havasıyla göbek atan insanlara katlanamıyorum.
Doğru düzgün soru sormayı bilmeden pabuç gibi iddialara sahip olmak, X sohbet odalarının genel hali böyle. Aklıma eski zamanlarda çok sevdiğim bir şiirin dizeleri geliyor. Uyanmak ağır eylem, hareket bölünerek çoğalıyor. Meraka benziyor bu haliyle. Kim nerede, ne, bana ne? Acımasız bir çiğ, bir kalabalık büyük yanıtlar peşinde sanki. Henüz bitmeden sorular, imdat. Doğru düzgün, yalansız dolansız ve hayatta anlamlı bir yer edinmek için canla başla çırpınan genç insanlara bakıyor musunuz? Sahip çıkın onlara. Ortalıkta çok mitoman, çok dolandırıcı ruh var. Onlara yem etmeyin. Haşmet Babaoğlu, Sabah.